Merhaba değerli takipçilerim. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çalışanlar, öğrenciler için pratik, kolay, çabuk yapılan sağlıklı pazı borani yemeği yapıyorum. Sarımsaklı yoğurtla kavurduktan sonra sarımsaklı yoğurtla servis yapacağım. Pazı boranimizin içine bir bardak pirinci yıkadım. Sıcak suda on beş dakika beklettim. Çalışmasını daha önce yapmıştım. Derin dondurucu çalışmam. Kapya biber. Kapya biberler ucuzken Ekim ayında ben derin dondurucuma doldurdum. Niçin koyuyorum? Bu ıspanağın veya pazının bir buruk tadı oluyor. Kapya biber o kadar güzel dengeliyor ki o şeyi, aradaki şeyi, burukluğu. Tadı muhteşem oluyor. Bir iri soğanımı doğradım. Şimdi yapım aşaması. Pazılarımı e, yıkadım. Tuzlu suda beklettim. Suyunu süzdüm. Şimdi şöyle sert kısımlarını biraz alıyorum. Daha sonra iri, ince doğramayın. Kaybolur içinde, pirincin içinde. Şöyle bir buçuk santim, iki santimlik parçalar halinde doğruyorum. Ben bu şekilde seviyorum. Dilerseniz siz daha ince doğrayabilirsiniz. Şu iki santimlik pazılarımızı doğruyoruz. İki bağ pazım var. İki bağdan şimdi yemeğe başlıyoruz. Bir fincan zeytinyağı, ince doğranmış olduğum kuru soğan bir büyük, bir iki dakika kavuruyorum. Fazla değil. Bir çay kaşığı acı pul biber. Siz tatlı koyabilirsiniz dilerseniz. Şöyle bir yemek kaşığı da biber salçası. Bunu da çekimini yapmıştım. Şöyle göstereyim. Bu yaz bunun çalışmasını yapmıştım. Şahane oldu. Sadece biber salçası bu. İçinde domates yok. Ben ikisini karıştırmadan yapıyorum. Yemeğe uygunluğunu domates veya biber salçası şeklinde kolay oluyor tercih. Biraz işte salçamızın renginin çıkmasını bekledik. Tuz koymuyoruz. Çünkü biber salçamda tuz var. Daha sonra sıcak suda kabarmış olan bir çay bardağı pirincimi ilave ediyorum.
Pirincimin de içine sosun geçmesi için bir dakika kavuruyorum. Daha sonraki aşamada iri doğranmış pazılarımı ilave ediyorum. Şimdi çok görünse de tencerenin kapağını kapatacağım. Buharıyla biraz yumuşayacak. Daha sonra karıştıracağım. Şu şekilde. Pazılarımızı da bu şekilde biraz kavrulmasını bekleyeceğiz. Daha sonra üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Bakın ne kadar azaldı. Zaten pazının yarısı su. Biraz daha kavrulsun. Sıcak su ilave edeceğim. Pazımız kavruldu pirinçle birlikte. Şimdi üzerine örtene kadar sıcak su. Yaklaşık bir su bardağı döktüm şu anda. Tabii kontrol edeceğiz. Şöyle kontrol edeceğiz. Pirinç çünkü sularını çekecek. Pirincin pişip pişmediğini yiyerek bir tane takip edin yemeğinizi. Bu aşamada kapya biberlerimizi ilave ediyoruz. Şimdi bir buçuk su bardağı su döktüm. Sıcak su. Yaklaşık on beş dakikada pişer tahmini. Ama siz hep kontrol edin yemeğinizi pişirirken. Şöyle. Şey olsun. Şimdi bir bardak daha sıcak su ilave ediyorum. iki su bardağı sıcak su ilave ettim toplamda. Şimdi kısık ateşe alıyorum. Yavaş yavaş pilav gibi pişmesini bekliyorum. Şu şekilde. Kapağını kapatıyorum. Yemeğimiz pişti. on beş dakikada. Bakın pirinç tanesini bir tanesini aldım. Çok güzel pişmiş. Şimdi on beş yirmi dakika demlenmesini bekleyeceğiz. Yemeğimiz, pazı boranimiz soğudu, ılıdı. Şimdi servis tabağına alıyorum. Şu şekilde. Çok yine de soğumamış, sıcak.
Evet arkadaşlar, pazı borani yemeğimiz hazır. Süper bir lezzet oldu. Üzerine sarımsaklı yoğurt veya sarımsaksız yoğurt şu şekilde koyuyoruz. Siz dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben üzerini tamamen yoğurtla kaplamıyorum ki yemekte görünsün diye. Ben yoğurdum, ev yoğurdu biraz süzdürdüm. Süzme yoğurt gibi oldu. Bakın kıvam bu şekilde krema gibi oldu. Şuraya biraz daha koyayım. Bakın çok güzel süzme yoğurt oldu. Hiç süzme yoğurt almanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Pazı boranimiz hazır servise. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yazmayı, beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Şimdi tadım zamanı, sizin için tadıyorum. Şöyle şu şekilde bakın. Pazısından, pirincinden, biberinden. Kapya biber çok yakışıyor. Eğer kapya biber yoksa içine bir çay kaşığı toz şeker koyarsanız aynı lezzet oluyor. Üzerine de şöyle sarımsaklı yoğurtla muhteşem oluyor. Hepinize afiyet olsun.